Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl Minecraft indirilir onu göster onu yapacağız. Evet arkadaşlar, hemen buraya Minecraft dur. Minecraft Minecraft bir nokta bir nokta on beş nokta iki buraya da indir. Tamam. Sonra taraya tıklıyoruz. Tıkladık mı? Sonra burada bir dakika bekleyin. Burada gördüğünüz yuvarlak aldığım şeye giriyoruz. Girelim. Yuvarlak aldığım şeye giriyoruz. Girdik. Bekleyin girsin. Sonra aşağı iniyoruz. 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 Burada Minecraft Box Edition yazıyor işte. Aşağı iniyoruz. Böyle şeyler çıkıyor. Aşağı iniyoruz. Bu yuvarlak aldığım şeye tıklıyoruz. Tıkladık. Şimdi burada saniye çalıyor. Burada bir sürü yuvarlak tıklama şey var. Sonra oyun indir yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Sonra buradaki yuvarlak aldığım şeye tıklıyoruz. Tıkladık mı? Şurada işaret ettiğim e, işaret ettiğim oradaki çarpıya tıklıyoruz. Tıkladık. Ve sonra bekleyeceğiz. İnince görüşürüz. Evet arkadaşlar, indikten sonra indiregenlere giriyoruz. İndiregenler. Nerede indiregenler? İndiregenlere giriyoruz. Şurada bir nokta elli elli beş full Android yazan yuvarlak aldığım yere tıklıyoruz. Zaten size vardır. Sonra kur diyor burada. Kur yazısı var, bir dakika. Burada yuvarlak aldığım kur yazısına tıklıyoruz. Sonra bekliyoruz. Bekleyelim. Bekleyelim, bekleyelim.
Bekleyelim. Bunun inmesini böyle bekliyoruz. İnince görüşürüz yine. Evet. Burası don, e, dolup sizi attığında hemen buraya gelip yana yana gidin. Ve karşınızda yuvarlak aldığım yerde gördüğünüz gibi Minecraft. Yuvarlak aldığım yerde Minecraft var. Ona tıklıyoruz. Tıkladık mı? Tıkladık mı? Siz şimdi yalan falan dersiniz. Girelim biz. Biz bir girelim. Size gösterelim. Yalan mı değil mi? Bak gördüğünüz gibi açılıyor. Açılsın. Açılsın, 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 açılsın. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Tamamen açılsın. Tamamen. Tamamen açılsın. Bu kadar. Geri çıkacağız ve videoyu bitireceğiz. Hatta gelin burada bitirelim. Zaten görüyorsunuz açılıyor. Daha bekleyeceğiz mi? Tamam, bekleyelim arkadaşlar sizin için. Hadi ya, açılmıyor. Hah, açıldı. Çıkıyoruz. Benim karakterim gitmiş. Gitmemiş. İsmim değişmiş tek. Bu arada renkli isim nasıl yapılır size şimdi onu göstereceğim. Ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdik. Sonra aşağı iniyoruz. Burada bir yuvarlak aldığım şeyi tıklıyoruz. Oradan at şeyini tıklıyoruz. Sonra böyle dur. Buraya sürüyoruz, geziyoruz buraya. A B C D neydi ya? S, S Y M'ye tıklıyoruz. Sonra burada ee, nerede o? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düzelttim. Hemen buradan buradan geliyoruz buraya. Buradan nerede ya o şey? Düz olan şey. Olmuyor mu? Bize şey lazım. Düz çizgi bir şey var ya.
Buradan bir şey yapacak. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptıktan sonra buradaki S'ye basılı tutuyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Şu e, yuvarlak aldığı bir şeye tıklıyoruz. Sonra böyle bire tıklayınca mavi resim çıkıyor. Mavi isim yazıyorsunuz. ikiye tıklayınca yeşil, üçe tıklayınca ma açık mavi, dörde tıklayınca kırmızı, beşe tıklayınca mor, altıya tıklayınca sarı. Ben sarı yapacağım. Buraya Caner yazıyorum. Alt tire altı yazdık. Alt tire yok Caner. Alt tire neden olmuyor? O zaman buraya tamam. İleri diyorum. Ve çıkıyorum. Gördüğünüz gibi isim renkli. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.